Kolay gelsin Ali Hocam.
Teşekkür ederiz Latifçiğim.
Hocam şu anda Accord'da subap ayarı yapıyorsunuz.
Evet. iki bin motor K yirmi dediğimiz Dodge motorlu. Şurada yazıyor. Evet, Dodge'dan başlayalım. Dodge. Burada S. S yazarsa Soch. D yazarsa ne oluyor? D ne demek? Dodge. Üstten çift egzantrikli, genelde performans tipi arabalarda kullanılan Dodge motorlu dediğimiz motor teknolojisi var burada. Üstten tek egzantrik olduğunda, yani şu eksantrik bile bir tane olduğunda da Soch motor oluyor. Bu da normal ekonomik sınıf kullanılabilen ama spor otomobil olmayan gruplarda oluyor. Şimdi burada subaplarını ayarlayacağız bu arabanın. K yirminin subap ayarı nasıl yapılır? Önce emmeyi kontrol ediyoruz. Sentil çakımız burada. Biraz ayarı zor. Gel Latif. Fabrika verilerine göre olan sentil çakısını şu an, ya şurayı da bir gösterelim önce. Şurada bir egzantrik neyimiz var? Dişlimiz var değil mi? Şu yanda da bir işaretimiz var yine. Bu işaret nerede olacak? Yukarıda. Evet. Bu birinci silindir ne zamanında?
Sıkıştırma da.
Heh, sıkıştırma zamanında olduğunda bu gördüğümüz subaplar neye çıkıyor? Boşa çıkıyor değil mi? Şimdi emme ve egzoz boşta. Şimdi önce neyi kontrol edelim? Emme tarafını bakalım sıkı mı? Gel. Şu an şöyle gösterebiliyor musun? Sokamıyorum. Bak. Kullanıcı geldi. Aracın gitmediğiyle alakalı şikayeti var ve rolantide çekiş düşüklüğü var. Sarsıntılı çalışma var. Şimdi egzoz tarafına bakıyoruz. Aynı şekilde egzoz ne?
Sıkı hocam.
Sıkı, sokamıyoruz çünkü sentil çakısını buraya. Şimdi ayarlarını yapacağız. Birazdan araba gerçek gücüne, gerçek performansına ulaşacak. Bu tip araçlarınıza dikkat etmeniz gereken en büyük husus, eksantrik milinde bulunan şu kamların subap sıkılığından dolayı çizilmesi. Bunlar eğer subap sıkılığından dolayı zamanında yaptırmazsanız çizilir ve içi oyulmaya başlar. Oyulduğu zaman da eksantrik millenin değişmesi gerekir ki şu an araba artık yirmi yaşını <laughs> doldurmaya yakın bir araba. Çoğu da yirmi yaşını geçti. Yani bunların yedek parçaları da yok arkadaşlar. Bunun için bunlara zamanında, yani yirmi binden yirmi bine L P G'li kullanıyorsanız subap ayarlarını yaptırın. Siz de sorun yaşamayın. Bizi takipte kalın. Mutlu kalın, hoşça kalın. Ulumantu'ya selam olsun.